Önceki gün Acıpayam Kapalı Spor Salonu'nda açılan kitap fuarında Belediye Başkanı Hulusi Şevkan sorularımızı yanıtladı. Denizli'nin büyük şehir olmasıyla birlikte Acıpayam ilçesinin bundan sonra nasıl etkileneceğini olumlu ve olumsuz yönleriyle anlattı.
Büyükşehir kesinlikle Denizli'nin yeni aydınlık yüzü olacaktır. Köylerimiz ve kasabalarımız bilim ve akılla tanışacaktır. Daha bilimsel çalışmalar gerçekleşecektir. Büyüyecektir. Güçler birleşecektir. Ve merkezden Denizli'nin köyleriyle beraber aldığı maddi kaynak daha fazla olacaktır. Bu maddi kaynaklar hizmete dönüştürülecektir. Küçük küçük alanlarda maddi hizmetlerin bölündüğünü, o kaynakların bölündüğünü düşünürseniz bunlar bütünleşerek daha güzel hizmetlere yol açacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca yıllarca demeyelim 4 yıldan beri Denizli Belediye Başkanlarımızın katıldığı toplantılara katılırım. Başta Nihat Başkanım, Nihat Vekilim olmak üzere Osman Başkanımla da zaman zaman toplantılara katıldık. Onlar toplantılara gelirken sağlarında ve sollarında onlarca sayıda teknik adamlarla geliyorlar. Bu belediye başkanlarımız isteseler de hata yapmazlar artık, yapmayacaklardır daha doğrusu. Çünkü çok fazla sayıda akıl ve bilimle uğraşan insanları var. İşte o teknik ekiplerden bizler de yeterince yararlanacağımız için hem ilçelerimiz hem de kasabalarımız, köylerimiz kesinlikle daha teknolojik olacak, daha bilimsel olacak, yani daha akılcı olacak diye düşünüyorum. Piknik alanımız bizi heyecanlandırıyor. Demek ki duyuldukça dalga dalga herkesi ve sizler de heyecanlandırmış görüyoruz biz. İnşallah bittiğinde sizlere orada Acıpayam sıcak çayını ikram ettiğimizde hem o yerimizi göreceksiniz hem de Acıpayam halkının sıcaklığını, içtenliğini daha iyi hissetmiş olacaksınız. Çamlık ya da Evkara dinlenme alanımız hiçbir zaman bu kadar bilimsel bir çalışmayla karşı karşıya kalmadı, bu kadar temizlik görmedi ve bu kadar da dokunulmadı. Biz altyapısıyla tamamen sulama sistemini altyapısını kurarak, ışıklandırmasını kurarak ve doğal yapıyı bozmadan şelalesiyle, yürüyüş bantlarıyla, çocuk oyun parklarıyla çok yakında halkımızın hizmetine sunulacak. Acıpayam, bu söz bizim sözümüzdür. Arkadaşlarımızın, bizim ekibimizin sözüdür. Acıpayam bir sevdadır gerçekten. Bambaşka bir sevdadır Acıpayam. Acıpayam aşktır gerçekten. Yani ben öyle görüyorum. Şu kadarını söyleyeyim. Hayattaki şanslı insanlardan biriyim. Acıpayam'da yaşamak, Acıpayam Belediye Başkanı olmak. Yani öbür tarafa giderken dolu dolu gideceğim gerçekten. Şöyle söyleyeyim. Acıpayam'da proje bitmez. Acıpayam'da yapılacak işler bitmez. Acıpayam halkı aydınlık bir halk. Ve şöyle söyleyeyim.
Ben Acıpayam halkını her zaman ısrarla, inatla söyledim. Ay çiçeklerine benzetirim. Güneşten, günden yana tavır koyar, aydınlıktan tarafa tavır koyar. Karanlığı sevmez Acıpayam halkı. Burada da öyle. Bizim çok ciddi yeni projelerimiz var. Bir kere belediyemizin önündeki Cumhuriyet Meydanımızı biliyorsunuz. Orası projemiz hazırlanıyor. Tanıyamayacaksınız adeta. Çok değişik bir proje. Meydanlarıyla, kavşaklarıyla Acıpayam tam bir şehir olacak Acıpayam.